Selamlar YouTube, selamlar YouTube, selamlar YouTube, selamlar YouTube. Bugün Nuclear Nightmare oynuyoruz. Bugün konuklu yayın, bir korku oyunu gecesinde beraber Nuclear Nightmare oynayacağız. Beraber keşfedeceğiz. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum. Virajları alabilsek gidebileceğiz aslında.
Güzel kullanıyorsun kanki.
<laughs> Kanki işte. Gaz pedal, başka bir şey yok yani. Direksiyon hakimiyeti sıfır. Baksana abi.
Gaz fren şanzıman halim duman.
<laughs> Aynen.
<chuckles>
<laughs> Harbiden duman olacağız. Bir uçurumdan uçarsak gerçi. Sanki dağa çarpacağız gibi ya, değil mi? Aha. Harbiden çarptık ha.
<laughs>
Pardon. Pardon. Kendimize geldik şimdi. Şuradan geçeceğiz. İnanın.
Vitalliğine kurban gerçekten inanılmaz ya.
Evet. Aa, buradan geçemiyor muyuz? Geçmemiz lazım burada. Aa yok, geçemiyoruz. Tüh. Rota oluşturuluyor. Bir dakika. Öyle.
Az kaldı ha gayret.
Araba kalkmıyor. Öyle bir sıkıntı var.
Ne kadar kaldı sizin?
500 metre kaldı ya. Ama terse gidiyoruz şu an.
Benim de tam 500 var.
Sol tarafta kaldı.
Terse gidiyoruz ya, bir dakika. Nereden döneceğiz?
Aynen.
Ha, şuradan. Şuradan ışıkları takip edeceğiz.
Sol tarafında kaldı.
Aynen. Yok, bir dağ çıkıyor da oradan direkt gidemiyorsun yani. Ha, ışıkları takip edip gideceğiz. Hadi ya. İnşallah ışıklar içinde uyumayız.
<chuckles>
<laughs> Aha! Allah! Allah, patladık.
Ya gibi.
Allah kahretsin ya. Çok feci bir kaza oldu.
Boom.
Ama ayaktayız yine. Çok iyi. Bura ne? Buz devrimi.
İyileşebilecek miyiz doktor bey?
Kanki her türlü ya.
Hayır.
Aa, kalkamıyor araba. Bir dakika, kaldıracağım ama. Merdiven mi lan burası?
Ha gayret.
Aa, buradan çıkamayacağız gibi duruyor.
Merdiven.
Bir dakika, şuradan döner mi? Herhalde en sağlam ben...
Metre kaldı benim.
Abi bu ne ya? Değişik bir UFO mu bu ya? Bu neyin üstündeyiz ya? Yok, buradan çıkamıyoruz ya. Bence yürüyelim. Ya şuradan çıkar mı?
UFO UFO bu.
Abi UFO'ya denk geldik ya. Uzaylıları bulduk herhalde. Aha. Yok kanki, bittik.
Kanka nasıl çıktın sen buraya?
Çıkalım. Aha. Oyun bug'a girdi. Ne oluyor lan?
Aa,
Ha.
Güzel.
suya düştüm.
Ne suyu?
Ne?
Öldün mü?
Ne suyu ya gerçekten.
Öldün mü?
Abi bu ne biçim bir şey ya?
Kanki neredesin?
Öldüm ben suyun altı.
Ciddi misin sen ya?
Benim ekran.
Aa, oha bayağı zigurat var lan burada bayağı.
Evet.
Abi nasıl olur ya?
Aa, o burada. Ben geldim bu arada Basecamp 2'ye.
Orada bilgisayar varsa Oğuzhan'ı kaldırabilir misin kardeşim ya?
Yuh be kardeşim, adam yaya olarak bizden daha çabuk yetişti ya.
Abi böyle bir kaza olamaz ya.
Vallahi ya.
Vallahi diyorum.
Ha, kanki özür dilerim. Arabayı oraya park etmemeliydim ya. Aşağıda görünüyorsun şu an.
Daha önce hiç bu kadar dramatik ölmemiştim.
Biz bayağı zigurattayız şu an.
Kanki film sahnesi gibi öldük ya.
Bir şey diyeceğim.
De buradan nasıl çıkacağız bilmiyorum ya.
Bakın bir şey söyleyeceğim. Sen bizi öyle bir yere sokmuşsun ki asla çıkamayacağız
Yalnız bir yaratık
Ya yine geldi bu ya.
buradan bu arada.
sesi geliyor.
<laughs> Geldi mi?
Ay anasını.
Bir yaratık sesi geliyor.
Abi. Hiçbir yere çıkamıyoruz burada.
Eyvah, Gopi'nin arkasında.
Bence buradan paket olacağız.
Gopi'ye koşuyor yaratık.
Evet ya, tam arkamda.
Aa tamam çık. Selin neredesin? Ha burada tamam.
Buradayım, buradayım.
Buradan çıkamaz mıyız ya? Sanki çıkabiliriz.
Nereden çıkıyor?
Aa buradan.
Deneyelim.
Aa çıkamıyorum. Allah.
Ya.
Aa sıkıştım ben.
Aa, işte.
Tek attı bana yaratık.
Sıkıştım. Sıkıştım. Bitti.
Çok güzel oldu. Çok da iyi oldu.
Tek attı bana.
Bari ışığı açayım. Aa zıpla zıpla. Tamam tamam çıktım tamam.
Burası yaratık dolu bu arada.
Gel gel.
Gopi yine canavar oldu.
Baki geliyorum.
Oradan mı çıktın?
Aynen.
Bir dakika ben buradan kurtulacağım abi. Çık.
Camp 2 yaratık dolu arkadaşlar bu arada.
Tamam Selin gel. Selin gel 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 gel. Şuradan çıkabiliyorsun bak ben yukarıdayım çabuk. Allah şeyi aşağı attım.
Gördüm, dur geliyorum ya, sakin ol.
Allah kahretsin.
Neden?
Işıkla birlikte aşağı
Neden? Neden anlatsana biraz ya.
Buraya nasıl çıktınız ya?
düştüm ya. Abi ışıkla aşağı düştüm. Ya böyle bir şey var mı ya? Tam tepeye çıkmıştık. Şimdi bir daha çıkmamız gerekecek.
Nereden çıkmıştın?
Ya şöyle zıplaya zıplaya tavşan gibi çıkıyorsun bir dakika.
Tavşan gibi çıkalım tamam.
Vallahi çıkılıyor ya. Yok çıkılıyor. Abi çıkmamız lazım bak.
Bu arada
Bak nereye çıkılıyor? Çıkılmıyor ya.
benim çar koşarak size geliyor herhalde ya.
Abi gelsin gelsin herkes. Bütün kurtarıcılar
Bayağı bir koşuyor şu an.
Evet, onlara gidiyor.
gelsin artık. Bak senin şuradan çıkacaksın ya.
Bak.
Çık. Az önce çıktım ben yine düştüm aşağıya. Dur dur şuradan mıydı? Aynen gel gel gel.
Canım benim çıkılmıyor işte.
Gel gel çıktım az önce buradan bir yerden. Bir dakika. Bura değil miydi ya?
Ya Allah Allah.
Bir dakika şuradan çıkılıyor olması lazım. Ah çıktım gel gel gel.
Ben buraya...
Gel bak çıktın mı?
Dur. Sıkıştım, sıkıştım dur.
Oradan şey space yap 2 3.
Soldan mı çıkıyorsun?
Tamam. Soldan ben çıktım. Buradan çıkamayabilirsin biraz dik. Allah öleceğiz.
Ya arkadaş.
Sağdan çık sağdan.
Yokuşlardan ve merdivenlerden nefret ediyorum. Ve yani...
Sağdan çık. Sağdan çık sağdan çık.
Ya çıkmaya <laughs> çalışıyorum şu an. Sakin ol.
<laughs> Çok komik görünüyor ya.
Stres yaptın beni.
Hah.
<laughs> Dur bir dakika.
Tamam oraya çıktım oradan sağa gel. Sağa gel. Sağa gel. Sağa gel. Oradan sağa gel. Yani kendi soluna gel.
Senin sağına mı kendi sağına mı? <laughs> Şimdi kendi soluma geleyim.
Şöyle gel. Bak şu tarafa gel.
Ben
Şu, bana doğru gel. Gel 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 gel. Şuradan çıkacaksın.
Arkanda yaratık var. Arkanda yaratık var.
Allah! Nerede? Nerede yaratık?
Arkanda yaratık var.
Hani?
Arkanda.
Allah biri geliyor.
Oğlum gitti mi?
Abi evet evet o vur
Aa geliyor.
Hayır gördüm.
onu vur.
Allah gel lan gel.
Vur onu vur, o yaratık.
Allah seni kahretmesin bu ne ya?
Nerede o?
Helal sana be, tamam.
Tamam. Aa Selon'un biri yanıyor.
Helal.
Ne alaka?
Kendimi mi yaktım ben?
Sen nasıl yanıyorsun ya?
Allah kahretsin.
<laughs> Nasıl yanıyorsun ya?
Abi ben kendimi yaktım. Lav silahıyla kendimi yaktım.
Vallahi ya ben sizin için yanıyorum. Siz de kendinizi yakıyorsunuz ya. Bir dakika şimdi.
Zor.
Herkes öldü mü yine?
Öldün mü? Öldün mü peki? <laughs>
Öldü, o da öldü.
Öldüm galiba.
Abi bir dakika. Bir dakika.
Çok güzel yanıyorum ya.
Bir dakika. Herhalde ben de buradan çıkamayacağım mı? Bu salak buraya nasıl geldi acaba? Şuradan gidebilir miyiz?
<chuckles>
Ha tamam. Herkesi kurtarmaya çalışacağım ama kurtaramazsam özür dilerim.
Abi kadar çıkamadım ki oradan. Fahrenheit'le yetişmiş adamsın hadi.
Allah çıkamıyoruz ya. Basecamp 2 şöyle gidelim bir. Vallahi ya Selin nasıl yakıyorsun kendini? Aa yanımdan geçti.
Benim hayat hikayem bu.
Lan yanımdan geçti.
<chuckles>
Nerede bu? Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Neyse bana sarmadı bu. İlginç. Ben de ona... Aha! Gel lan gel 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 gel. Tamam devam. Devam devam. Öldü mü acaba? Herhalde öldü. Herkes öldü değil mi maalesef?
Evet.
Hadi ya. Feci bir durumun
Abi <chuckles>
Bir
içindeyiz ya.
Juletta demiş
bilgisayar bulursan artık.
Vallahi bulacağım ya.
Kanka,
Zaten oyunda şeydi değil mi?
Düştüğümüz kuyu...
Üçüncü günü nükleer patlama gerçekleşiyor.
Evet. Evet evet evet. Düştüğümüz kuyu düşündüğümüz kadar derin değil ama tutunduğumuz ip çok kısa.
Arkadaşlar chat bana övgü yağdırıyor. Lütfen biraz oraya odaklanabilir miyiz? <chuckles>
<laughs> Türkiye'de ucuz yollu ısınmanın çaresini buldu kızcağız demişler. Evet. Övgülere mazhar oldum. Tebrik ederim. Aha benzin istasyonu bu herhalde ya.
Rica ederim. Ne demek.
Burada biraz ısınayım mı diyeceğim de buranın kapısı kırık herhalde. Aa yok, base'e gelmişiz ya değil mi?
Lütfen kendini yakma.
Burada bir dakika şalter var. Aç abi. Ne ki bu acaba? Isınıyor muyuz? Isınamıyoruz.
Birini aç.
Isınamıyor. Burada ne var ya? Ha hiçbir şey yok. Bir şey açtım ama anlamadım. Basecamp 2'ye doğru gidelim biz. 24 Fahrenheit kaldı ya. Çok sıkıntılı bir durumdayız şu an.
Sen galiba 400-500 metre falan mesafe var değil mi Basecamp 2'ye şu an?
Aynen ya şuradan inebileceğimi bilsem gideceğim de dağa çıkacak diye korkuyorum ki herhalde dağa çıkıyor.
Yok ya şey abi ışık, ben bu yoldan geçtim, ben de ışığı takip etmen lazım, ışıklı yolu.
Evet ya. Umarım kimse etrafta kimse yoktur.
Gidemiyorsun yani.
Hadi. <clears throat> Aa jet ski almadım orada ya. Neyse. Artık ok yaydan çık. Abi bir şey mi geliyor?
Hepten batmayın.
Bir şey mi geliyor? Bir dakika yok gelmiyor. Tamam doğru bence doğru kardeşim aynen.
Yani.
Bir şey var gibi geldi ama hayırlısı. Emniyete de haber verin.
Biz
Kimse emniyette değil abi. Harbi bu sefer öyle yani. Evet evet evet.
Kolla kaba etini. Gördüm.
Vallahi korumaya çalışıyorum ama. Evet bakalım bakalım bakalım.
Biz bakıyoruz senin için etrafına.
Aha aha aha.
Aha ses geldi.
Ses geldi bu arada.
Arkanda arkanda.
Aa patlıyor.
Oha kocaman bir şey bu arada.
Patlıyor. Bir şeyler patladı ya.
Pat diye patladı.
Aa oğlum ne patladı lan?
Bir şey söyleyeyim mi? Tam arkandan böyle patladı, böyle bir şey çıktı. Solucan gibi ama kocaman böyle.
Abi biz yanlış yere gidiyoruz ya.
Ya.
Biz Basecamp 2'ye gidemedik.
Nereye gidiyorsun?
Oil Plant'e doğru gidiyorum ya.
Ya.
kanka donarak öleceksin ha.
Ne kadar var?
Real Plant. Evet.
Vallahi donarak öleceksin.
Şey geliyor galiba, bir ayak sesi duydum.
Bir şey arkanda bir şey var. Tam arkandan geliyor. Tam
Aa!
Evet evet, koşuyor bir de.
arkandan geliyor.
Aa, öl. Abi sık mermi.
Şimdiden sıkmaya başla bence, geliyor.
Vur.
Aa, göremiyorum.
Helal.
Aa, öldü değil mi?
Öldü herhalde. Aç bir öldü öldü.
Allah kahretsin ya. Bu sefer öleceğiz. Bu sefer öleceğiz. Bu sefer öleceğiz gibi geliyor bana. Ne olur koş. Ne olur koş.
Kanka soğuktan öleceksin.
Koş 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 koş. Hadi yavrum. Hadi yavrum. Aa, burada ısınamıyoruz. Hatırladığım kadarıyla burada ısınamıyoruz. Ne olur ısınabilseydik. Isınamadık. Allah kahretsin ya. Şuralarda bir jet ski falan yok değil mi? Bir ses geliyor değil mi yine?
Ben duyar gibi oldum ama.
Yok.
Allah kahretsin, bu sefer harbiden öleceğiz ya.
Galiba
Hadi hadi hadi. Hadi yavrum. Hadi yavrum. Hadi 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 hadi.
Tamam sen halledersin.
Bir şey mi geliyor? Lütfen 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 lütfen.
Yok yok sen halledersin. Devam et.
Hadi hadi hadi. Bir ev, bir ev. Küçük bir ev ihtiyacımız var. Küçük bir ev ihtiyacımız var. Küçük bir ev ihtiyacımız var.
ha, karşıda ışıklar var galiba. Beyaz falan. Geldin galiba ya.
Ne olur burada bir ev olsun. Aynen.
Geldin geldin koş.
Aynen aynen aynen. Bir ev yok mu kardeşim? Hah. Şuraya bir gireyim abi. Aç.
Jeneratörü açmadan giremezsin.
Allah kahretsin. Jeneratör nerede?
Jeneratör hemen burada bir yerdeydi ya.
Jeneratör nerede? Hadi yavrum. Hah şurada. Hadi hadi hadi. Ne olur yetişelim.
Koş koş koş.
Gel be.
Hah. Herhalde olacak. Herhalde olacak yavrum. Hadi. Hadi yavrum. Hadi yavrum.
Kanka kapıda durunca ısını arttı yalnız.
Kanki olabilir. Beni görünce... Lan ne oluyor ya? Bir şey yere attık ya.
Evet olabilir kanka.
Aa.
Hah. Tamam. Girdik. Girdik, harbiden girdik abi.
Tebrikler.
Vallahi girdik. Aa!
Geldi geldi.
Allah kahretsin, mermi bitti.
Vur onu, vur onu.
Ben senin yapacağın işi.
Ya GG.
Ay ben senin yapacağın...
Oo, wow.
Abi şarjör değiş, salak değişsene ya.
Wow.
Salak mısın sen ya? Allah senin belanı versin.
Hayda.
Lanet olsun sana. Öldüm.
Ama o da öldü bu arada.
<clears throat>
<laughs>
Böyle bir şey olamaz kardeşim.
Ya enteresan bir oyun ya gerçekten.
Vallahi diyorum olamaz böyle bir şey.
<laughs>
İnsanın psikolojisini bozuyor ya.